Merhabalar, ben nefes ve yoga eğitmeni Dicle Şeren. Az sonra sizinle Güneşe Selam A serisi çalışacağız. Ardından da üç tane yoga asanası öğreteceğim. İkisini bir araya getirip tam bir ders haline dönüştürüp dersi bitireceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi matlarımızın başına geçelim. Her çalışma yoga matının başından başlar yogada. Şimdi biraz ısınalım da istiyorum bir taraftan. Ee, Güneşe Selam A serisi bizi zaten ısıtacak ama daha da e, öncesinde başka bir e, ısınma şekli de beraberinde yapabiliriz. Parmak uçlarımızdan başlayalım mesela. Bir parmak uçlarını yelpaze gibi yaymanı istiyorum öncelikle. Bir yay. İyice yere bas. Sonra ağırlığını öne doğru ver ve üzerlerinde lütfen yüksel. Ve burada dengeni araştır. Nefesini fark et. Göğüs kafesin açık. Kürek kemiklerini birbirine doğru al. Karnı içeri doğru çek. Ve nefesi ver, topukları yere doğru al. Hadi şimdi tekrar edelim. Bu sefer kolları da ekleyelim işin içine. Nefes al yukarı ve nefes ver aşağıya. Ve nefes al, parmak uçlarının üstündesin. Nefes ver aşağıya ve nefes al yukarı uza. Ve nefes ver aşağıya. Şimdi son kez yükseleceğiz. Biraz orada kalmayı deneyimleyelim lütfen. Karın gücüyle kalabilirsin. Parmak uçlarında kal, kal, kal. Nefesi tutma. Nefes al ve ver. Boynunu sıkıştırma, bu değil. Ve nefes verirken rahatlat kendini. Şimdi ayakların arasını biraz daha aç. Dizlerini bük. Hadi omurgayı biraz ısıtalım. Ee, nefesle birlikte koordinasyonlu yapacağız bu çalışmayı. Nefes alırken göğüs kafesini ileriye doğru iteceğiz. Kuyruk sokumunu arkaya. Nefes verirken yuvarlayacağız. Başı içeri doğru toplayacağız. Nefes al, aç göğsü. Dirseklerini büktün. Nefes ver. Dirseklerini aç. Omurganı iyice yuvarla. Nefes al. Aç göğsü, kalbi. Nefes ver. Yuvarla omurganı. Nefes al, aç. Kalbin, göğsün açılsın. Nefes ver. Omurganı yuvarla. Hadi son kez al ve aç göğsü, kalbi. Ve nefes ver. Yuvarla. Şimdi dizlerini aktifleştir. Ellerini beline al. Göğüs kafesinden yukarıya nefes alarak uza ve nefes ver. Şimdi güneşe selam A serisini yapacağız. Kısa bir esneme yaptık. Ayaklarını tekrar yapılandır. Ayakların Arası açık olsun. Dış kenarları birbirine paralel olsun. Bu Tadasana dağ duruşu. Ve şimdi ayaklarına bak bir yere. Sıkıca yere basıyor musun? Parmaklarını tekrar yaydın. Bakışlarını karşıya al. Diz kapaklarını yukarı çek. Kuyruk sokumunu aşağıya aldın. Gövdeni yanlardan koltuk altlarına doğru uzattın. Nefes aldın, yukarıya doğru uzadın. Ve nefes verdin. Şimdi tekrar yeni bir nefes al. Nefes verirken istersen yanlardan veya istersen önden aşağı doğru iniyorsun. Şimdi Güneşe Selam A serisi birlikte yapıyoruz. Nefes aldın, açıldın. Eğer bacakların arkası kapalıysa dizlerini bükmeyi ihmal etme. Dizlerin bükülü çalışıyorsun. Yani bu kapandığında dizlerin üstüne yerleş. Açıldığında buradan hareket gelsin. Yapabilenler için tekrar gösteriyorum. Kapandığında bu, açıldığında bu. Artık kendi diz arkalarınızın neye izin verdiğini siz karar verin ve buna göre hareket edin lütfen. Bunu seçimini tamamen size bırakıyorum. Evet, şimdi diğer yarıya geçiyoruz. Arkaya geldik. Sopadayız. Evet, nefesi boşalttık. Kocaman bir nefes aldık. Nefesi verirken dizler yerde, karın sıkı, uzun bir omurgayla aşağı ineceğim. Dirsekleri kendime doğru büküyorum. Çene göğüs yere, ayaklarımın üstünü koydum. Nefes aldım. Omurgayı nefesi verirken iyice uzattım. Kürek kemiklerim arkada. Nefes aldım, açıldım. Yarım yol. Nefes verdim. Aşağıya. Nefes aldım, yeri iyice ittim. Ayak parmaklarımı taktım. Yine aşağı bakan köpekteyim. Kocaman bir adımla geldim. Ve katlandım. Ve yarım yol açıldım. Ve tekrar katlanıp yukarıya doğru uzamaya hazırlanıyorum. Nefes alarak uzadım ve nefes vererek yerime tekrar yerleştim. Birinci turu tamamladık. Hadi bir tur daha yapalım. Nefes al, yukarı. Nefes ver, katlan. Nefes al, yarım yol açıl. Nefes ver, katlan. Kocaman bir adımla geldin matına. Dizlerini koydun. Ellerin araları iyice açık. Sıkıca yere bastın, karnı içeri çektin. Dirsekler gövdeye yakın. Çene göğüs yere, ayakların üstünü koydun. Nefes aldın, açıldın. Nefes verdin, katlandın. Nefes al. Aşağı bakan köpek verirken Hadi şimdi kocaman bir adımla matın önüne geldin. Katlandın. Ve nefes aldın, açıldın. Ve hadi bir daha katlan. Ve nefes al. Yukarıya doğru uza. Biraz daha arkaya git, beden açılsın, esnesin. Ve nefes ver. Ellerini getir, göğsün önünde yerleştir. Sakin nefesler al. Birkaç sakin nefesten sonra bunu istediğiniz sayıda tekrar edebilirsiniz güneş selamını. Şimdi size iki tane asana öğreteceğim. Aralara da bunu serpiştirebilirsiniz. Yogada en önemli asanalar savaşçı asanalarıdır. Birçok duruş çok önemli tabii. Asana dediğimiz şey duruşlara biz yogada asanalar deriz. En önemlilerinden bir tanesi savaşçı bir ve savaşçı ikidir. Bir sürü asana var elbette ki. Ama savaşçı bir ve savaşçı iki herkesin bilmesi gereken bir duruştur bence. Şimdi hep birlikte savaşçı bir çalışacağız. Ondan sonra da savaşçı iki öğreteceğiz. Peki şimdi ne yapacağız? Savaşçı bir nasıl yapılır? Matın ortasına gel. Ayaklarını aç. Ne kadar açacağın senin bacaklarının uzunluğuyla ilgili. Yani uzun bacakların varsa tabii ki küçük bir açışla dengeni sağlayamazsın. Orada dengeyi bulacağın yerdeki açıklığın senin olman gereken yer. Bunu da zamanla yoga yaptıkça zaten keşfedeceksin. Yogada en güzel şeydir bu keşif, keşifler. İlerledikçe nerenin senin yerin olduğunu bulacaksın eminim. Şimdi savaşçı bir için ayaklarımı açtım. Sağ ayağımdan başlıyorum. Sağ ayağımı çevirdim. doksan derece karşıyı görüyor. Arkadaki ayağımı on beş derece içeriye doğru aldım. Biraz dengemi bulmam için araştırıyorum şimdi neresi benim yerim. Aşağı baktığımda topuklarımın ikisi de aynı hizada olmalı. Buna dikkat etmem gerekiyor. Tekrar ediyorum. Şimdi ayaklarım birbirine paralelken sağ ayağımı karşıya doğru aldım. Her iki topuğum aynı hizada. Arkadaki ayağımı sıkıca yere basıyorum. Özellikle dış kenarını ve parmak uçlarını içeriye doğru on beş derece çevirdim. Şimdi bununla birlikte kalçamı da çeviriyorum. Yani şu iki kalça kemiğim karşıyı gösterecek.
Şimdi öndeki ayağımı büküyorum. Bakın bu açıklık mesela bana çok düzeltme ihtiyacı hissediyorum. Burada duruşa yerleşemedim sanki. Yani duruşa yerleşmek gerekiyor. Asana'da, asana herhangi bir şey değil. Bir duruş yogada herhangi bir çalışma değil. İçine girilir ve çıkılır duruştan. Dolayısıyla şu anda ben bu duruşa gireceğim ve bu duruşta şu anda hazır hissetmiyorum kendimi, rahat değilim. Bir tık ileri aldım arka ayağımı. Şimdi rahatım çünkü şimdi dönebildi her iki kemik karşıya. Dolayısıyla öndeki ayağıma baktım. Öndeki ayağımın dizi geçmeyecek çizgiyi. Yani yukarıdan baktığımda bu diz ayak bileğini geçmemesi gerekiyor. Hizalanma çok önemli arkadaşlar. Çünkü bedende çok büyük etkileri olan bir duruşa giriyoruz. Dolayısıyla savaşçı duruşları çok önemli. Bu da onlardan birincisi. Savaşçı bir çalışıyoruz. Evet, şimdi savaşçı bire girdim. Her iki leğen kemiğim karşıya bakıyor. Ayağımın dış kenarıyla yeri itiyorum. Öndeki ayağımı sağlamca matıma, matıma bastım. Dizim ayak bileğini geçmedi. Şimdi şu kasığa veriyorum dikkatimi. Kasığı geriye doğru çekiyorum. Sağ kasığı, öndeki bacağımın kasığını geriye doğru çekiyorum. Arkadakini de ileriye doğru itiyorum. Bu bacakta ciddi bir aktiflik var. Öndekinde de var. Dengemi de sağlamaya çalışıyorum. Şimdi aşağı yapılandırdım. Haydi şimdi yukarı bedeni yapılandırıyorum. Kollarımla yukarıya doğru uzadım. Burada önemli olan bir şey daha var ki kalçayı yukarı doğru, yani arkaya doğru almamak. Bunun için de hafifçe karnı sanki burada bir fermuar varmış gibi kitlemek çok değerli ki aksi takdirde bele yük biner. Bu da hiç istemediğiniz bir şey. E, burayı lütfen kontrolsüzce bırakmayın. Hafifçe toplayın. Her iki leğen kemiği karşıya. Arkadaki ayağın dış kenarıyla matı itiyorsun. Yukarıya doğru uza. Omuzlarınla kulaklarını lütfen sıkıştırma. Omuzlar aşağıda. Şimdi duruşa girdin. Hadi şimdi nefesine odaklan. Sağlamca yere bas. Nefes al ve ver burundan. Bir nefes daha al ve ver. Bir nefes daha al ve ver. Ve kollarını aşağıya indir. Ellerini beline al. Tekrar matının başına gel. Her iki ayağın birbirine paralel olsun. Evet, bu savaşçı birdi. Sağ taraf için yaptık. Şimdi sol taraf için yapacağız. Yine aynı şekilde topuklarına bak. Topukların birbirine paralel mi? Şimdi sol ayağı aç karşıya. doksan derece karşıda, arka sağ ayağı içeriye doğru topladın. Leğen kemiğini çevirdin.
Öndeki ayağını büktün. Bak, eğer sana dengeni kaybettirecek bir şey hissediyorsan ayağınla, arka ayağınla oynayabilirsin. Ön ayağınla, yeter ki güvenli bir şekilde duruşa gir ve yerleş. Şimdi bu arka ayağı aktifleştir. Ayağının dış kenarını matına doğru itersen bu aktifleşir. Sıkıca bas. Öndeki ayağın dizine bak. Ayak bileğini geçmedi. Sol kası geriye çektin. Sağ kası ileriye doğru ittin. Tamam, bedenin altı harika yapılandı. Şimdi nefes al. Haydi yukarıya doğru uza. Üstünü de yapılandır. Kulaklarını sıkıştırma. Omuzların gevşek. Ama bir o kadar da kollarla aktifsin. Şimdi duruşa yerleştin. Ne yapman gerekiyor? Nefesini bulman gerekiyor. Nefesine odaklan. Lütfen nefes al ve ver. Duruşun içinde gülümseyerek ve konforlu kal. Savaşçı bir duruşundasın. Savaşçı duruşları bize hayatta da başımıza gelen her şeyle savaşabilme gücü katar. Sadece bir duruş değildir. Şimdi yavaşça kolları getir. Ellerini beline al. Şimdi tekrar aynı poza geldin. Merkezdesin. Şimdi çalışacağımız şey savaşçı iki. Sonra bunları birbirine bağlayacağız. Hadi bakalım. Şimdi tekrar sağ ayağı doksan derece ileriye çevirdin. Sol ayak içeride, merkeze doğru. Burası merkezin. Ayak parmakları merkeze doğru on beş derece. Şimdi öndeki ayağın dizini bük. Bakın yetmedi, daha açmam gerekiyor. Çünkü eğer gerideyken açarsam dizim ayak bileğini geçiyor. Bu istemediğimiz bir şey. Burada diz eklemimizi korumamız lazım. Özellikle e, hele bir de kolajen azlığı varsa diz eklemimiz zarar görür. Bu anlamda kolajen desteği de çok önemli. Güçlü bacağa, güçlü dizlere ihtiyacımız var. Burada hiza da çok önemli. Hem aldığımız e, takviyeler, besinler, e, hem de güçlü çalışmalar bu dizi bize uzun zaman hizmet etmek üzere sağlam tutacaktır. Şimdi bu açıyı yakaladıktan sonra yine arka ayağımın dış kenarıyla matı itiyorum. Kollarımı açtım. Bakın savaşçı iki bu. Fakat burada genellikle dengeyi insanlar şaşırır. Şu her iki leğen kemiğinin aynı hizada olmasına dikkat ederiz burada. Bakın bu büyük bir kalça açıcıdır da bir taraftan. Kalça açılır. Bacaklar için çok güçlü bir çalışmadır. Kollar için çok güçlü bir çalışmadır. Şimdi savaşçı ikideyim. Bu diz içeri düşmeye çok meyillidir. Burada yapmamız, yapmamamız gereken bu dizi sürekli dışarıya doğru almak. Biraz daha otur.
Kollarını aç. Arkadaki ayak güçlü. Hadi şimdi duruşun içindesin. Nefes al ve nefes ver. Bakışların çok önemli. Bakışların öndeki elinin orta parmağında olmalı mutlaka. Ki bu sana odaklanmayı öğretecek. Yogada buna dirişti diyoruz. Odaklan bakalım oraya. Duruşun içine girdin ve şimdi odaklan. Harika. Titretir böyle. Çok işe yaradığını anlayabilirsiniz titrediğinde. Demek ki çalışıyor. Hadi şimdi yavaş öndeki ayağın dizini aç. Ellerini beline getir. Ayaklarını birbirine paralel hale getir. Bir tık içeri topla. Derin bir nefes al. Ellerini getir, kalbin önünde birleşsin, sakinleş. Duruşun getireceği bir takım şeyler yaşayabilirsiniz. Evet, şimdi diğer ayak için hazırlık yapalım. Sol ayağı karşıya aldın. Sağ ayak içeride. Sol ayağı büktün. Dizinin ayak bileğini geçmeyeceği şekilde. Bak şimdi sağ ayağa. Sağ ayak güçsüz duruyorsa derhal onu toparla. Diz kapağını çek yukarı. Arka dış kenarını it sağ ayakta. Güçlü bir duruş sağlamalısın. Önce basışın çok önemli. Nasıl basıyorsan duruşa da o kadar sağlıklı girersin. Sağlamca ön ve arka ayakta yapılandırmayı hazırla. Şimdi yanlardan yukarıya doğru uzuyorsun. Ne bu tarafa yığıldın, ne bu tarafa gittin. Merkezdesin, karın kontrollü, karnı içeriye çektin. Kuyruk sokumun arkada hiç değil, aşağıda. Sıkıştırmadın beli. Dizi içeri hiç düşürmedin. Hadi şimdi bunu sağladıktan sonra aç kolları. Dümdüz. Bakışların önde olsun. Orta parmağından ileriye doğru bak. Ve derin nefesler al. Şöyle her iki kolu bir araştır. Aynı hizada mı? Aynı hizada olması çok önemli. Şu anda savaşçı iki duruşunun içindesin. Yerleştin, nefes alıp veriyorsun. Dizini dışarı doğru itmeyi unutma. Harika. Şimdi nefes ver. Ellerini beline al, duruştan çıkıyorsun. Önce dizi aç. Sonra merkeze gel. Önce savaşçı biri denedik, öğrendik. Şimdi savaşçı ikiyi öğrendik. Peki bunları birbirine bağlayabilir miyiz? Evet, bağlayabiliriz. Ama önce matının başına gel. Bir adımla. Nasıl bağlayacağımızı çalışalım. Yine Güneşe Selam A'dan e, geçelim.
Ayaklarımız hizasını kollayarak yerleştim matımın başına. Kuyruk sokumunu içeri aldım. Diz kapaklarımı yukarı çektim. Nefes aldım, yukarı doğru uzadım. Nefes verdim. Katlandım. Benim bacak arkalarım açık olabilir, sizin olmayabilir. Gövdeyi katladın. Yarım yol açıldım. Gövdenin üstünü uzattım. Nefes verdim, katlandım. Her iki ayakla sopaya indim. Şimdi dizlerimi büktüm. Nefesi verirken karın sıkı, kalça sıkı. Nefesi alırken yukarı uzadım. Nefesi verirken aşağı bakan köpek. Şimdi sağ ayağı yukarı kaldırdım. Dizden büktüm. Matın başına geldim. Omurgam uzun, karşıya bir baktım. Arkadaki ayağımı yerleştirdim on beş dereceye ve buradan kocaman bir nefes alarak Savaşçı ikiye geldim. Evet, işte Savaşçı ikideyim. Baktım aşağıya, topuklarım aynı hizada mı? Evet, topuklarım aynı hizada. Dizim ayak bileğini geçiyor mu? Hayır, geçmiyor. Demek ki gereken açıyı yakaladım. Kollarımla uzadım. Her ikisi aynı hizada. Savaşçı ikinin içinde olmanın tadını çıkarıyorum. Üç nefes burada kaldım. Evet. Şimdi arkadaki kolu öne doğru aldım. Ayaklarımı hiç bozmadım. Belki bir tık içeri almak ihtiyacı duyabilirsiniz. Dengenizi bulmak adına. Şimdi hatırlayın, sağ kasığı geriye al. Sol kasıktan ileriye doğru uza. Nefes al, karnı içeri çek. Beli arkaya itme, karnı topla. Savaşçı birdesin. Hadi şimdi savaşçı ikiye geçelim. Ve tekrar savaşçı bire geçelim. Savaşçı birdeyim. Hadi şimdi tekrar savaşçı ikiye yerleşiyorum. Topuklarım aynı hizada. Bakıyorum yukarıdan. Evet. Şimdi ellerini beline al. Ayaklarını birbirine paralel hale getir. Şimdi diğer taraf için sol ayağı karşıya çevir. Öndeki ayağını bük. Şimdi aşağı bakan köpekten tekrar sol taraf için aynı duruşa geçiş yapacağız. Ellerinle yere yerleş. Öndeki ayağı arkaya al. Aşağı bakan köpeğe yerleş. Burada omurganı bir yine uzat. Ellerini hatırla. Hiçbir zaman kapatmıyorsun. El parmaklarını ve parmak köklerini iyice yay.
Kürek kemiklerinin arası açık. Karnı içeri doğru iyice çektin. Omurgaya ne kadar yaklaştırabilirsen o kadar iyi. Ayaklarının dış kenarlarını birbirine paralel yaptın. Dizler aktif. Gövdeyi bacaklara doğru iyice ittin. Bu duruş postür için inanılmaz sağlıklı bir duruş. Omurga sağlığımız için en çok ihtiyacımız olan duruş aşağı bakan köpek, dik bir omurga için. Derin nefesler. Şimdi sol ayağı yukarı al. Şimdi dizden bük. Matının önüne kocaman bir adımla geldin. Şimdi oradayken arkadaki ayağına bak. Topuğunu yere yerleştir. on beş derecelik bir açı yakalamaya çalış. Bakışların ileriye gitsin. Göğüs kafesin ileri. Şimdi buradan nefes al ve kalk. Ve savaşçı ikiye yerleş. Derin nefesler. Dizin içeri düşmeye ne kadar meyilli, İzin verme. Onu dışarıya doğru al. Evet. Arkadaki ayak aktif mi baktın? Haydi şimdi savaşçı bire geçiş yapalım. Arkadaki kolu al yukarıya. Bakın açı burada bana çok fazla geldi. Bir tık ileriye aldım. Dengemi sağladım. Karnımı kası toparladım. Ayaklarımla sağlam basıyorum. Ayağımın dış kenarıyla yeri itiyorum ve savaşçı bire yerleştim. Savaşçı birde derin derin nefesler alıyorum. Bu benim gücümü arttırıyor. Fiziksel olarak, zihinsel olarak savaşamayacağım hiçbir durum yok. Her şeyin üstesinden gelebilirim duruşu bu. Adı gibi savaşçı. Savaşmayı öğreten bir duruş. Evet, şimdi haydi açılalım. Her iki ayak birbirine paralel olsun. Elleri beline al ve gülümse. Yavaş yavaş topuk parmak, topuk parmak, topuk parmak. Merkeze gel. El avuç içlerin bir arada olsun. Güzel. Nefis bir çalışma. Kendine hediye ettin. Hem güneşe selam aile bedenini esnettin, hem de savaşçı duruşlarıyla ona güç kattın. Şifa olsun. Namaste.